Her geçen yıl bu yaz okullarındaki öğrenci sayılarının arttığını görüyoruz. En son geçen sene 230 bin ortaokul öğrencisi Türkiye'nin her tarafında yaz okullarına katıldılar. 6 hafta süren bu yaz okullarında hem çeşitli dersler aldılar. Peygamberimizin hayatı, Kur'an-ı Kerim gibi dersler, hem de onun dışında birçok sportif aktiviteyle, gezilerle hoşça vakit geçirdiler. Ve anneler babalar çocuklarının bu güzel yaz okullarına katılmasından gerçekten çok memnun kaldılar. Bu sene Kayseri'den bu yılın yaz okullarının açılışını, başlangıcını yapıyoruz. Bu yaz hedef 300 bin ortaokul öğrencisini yaz okullarında ağırlamak. Türkiye Gençlik Vakfı Türkiye'nin merkez değerlerini yeni nesillere aktarmak için çalışıyor. Bu toprakları bize vatan yapan değerleri yeni nesillerimizin benimsemesini, içselleştirmesini kendine hedef edinen bir vakfımız. Ve gerçekten bütün ülkemize bu hayırlı hizmeti yapmalarından dolayı biz Yüksek İstişare Heyeti olarak tabii ki çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz, bir takdir ettiğimiz bir çalışma. Bütün ortaokul gençliğinin bu yaz TÜGVA'nın yaz okullarında kayıt olmalarını, kaçırmamalarını, çünkü kontenjanlar da hızlı doluyor ve güzel bir yaz geçirmelerini diliyoruz.
Bir yaz bin gelecek.